<laughs> Bu kız da uyuyor burada. Annemin katili o benim. <laughs> Ben dayanamıyorum artık ya. Bir de canım kızım diyor şu kıza. <laughs> Ya. <laughs> Yeter artık. Ne yapacağım ben? Aslında ne yapacağımı biliyorum. Uyuyormuş baba. Uyuyorum bakayım şu odaya. Uyuyor horul horul. Uyu bakalım. Ben şimdi ne yapacağım görse. Televizyonu da kapatmamışlar. Ne yapacağım ya? Gerçi ne yapacağım? Hiçbir şey bilmiyorum ki. Ne yapacağım ya? Ah buldum. Buldum küçük Tuğsem. Ne yapacağımı biliyorum sana. Nerede şunun şeyi küçük kulübesi? Heh, bu suyla onu bir uyandırayım da görsün o. Korku yaşasın. Hatta dur babamdan da intikam alayım ya. Onun yüzüne dökeyim.
Devam.
Ben o babama göstereyim de gününü görsün o. <laughs> Mışır mışır uyuyor bir de. Hadi uyan. Gözlerine su döktüm. Nasılmış gözüne su dökmek?
Oh, ah, ah, ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Uyandın değil mi? Ne güzel.
Ne yaptın? Bu ne ya? Bu elimde ne bu? Bu ne ya? Allah Allah.
Seni uyandırdım işte. Şimdi gidip kardeşimi uyandıracağım. Ay kardeşim değil o benim.
He?
Devam edecek.